Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bir adet kaçak varmış. Görmüş olduğunuz gibi dışarıda kuşlarım var ama gel gel. Şöyle bunları salma bıraktıydım. Şu an şu çatıda bir adet Arap ney. Çatıya çıktığımda bu tarafta köşedeydi. Ortalarda şu an öbür tarafa doğru gidiyor ama o tarafa doğru da geçmesini istemiyorum. Neyse ben bir çekimi bırakayım arkadaşlar. Murat'ı bir arayayım bakayım müsait miymiş. Arkadaşlar kepçeyi, yemliği ve üç tane de kanatsız kuş aldım. İnşallah kapı açıktır. Zillerle uğraşmadan çıkarım. Oyunlu Mardin'miş. Ben Emin'in yanına gittim geldim. Kalkıp oraya kendini atıyormuş. Kuşları çatırdatınca şimdi seslendim. Kalktı mı diye git git dedi. İnşallah. Hadi be, kapı kapalı. Neyse arkadaşlar yukarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar çatıya geldim. Kuş hala burada, güzel. Gel gel. Kuş önce. Ali oradan minder niye sallıyorsun? İyi kuşları gördü. Gel gel. Nefesimi toparlayayım. Bizim kuşlarımız yem yemeye başladı. Evet güzel. Yere inecek. Şöyle bir telefonu bırakayım bakalım ne çekiyor. Yakınlaştırayım biraz. Diyeceğim ama bunu çekince şeyde yakınlaştırırız. Telefon düşmezse bu açıda iyi. Güzel. Kuşların yanına inecek şimdi.
Oo. Güzel. Hayvan olduğu yerde takla atıyor arkadaşlar. Madem aksın, olduğu yerde takla atıyorsun. Gel, gel. Kuş biraz daha uca gitti. Şöyle yapalım. Bizim kuşlar burada. Kuşlar biraz sürelim. Kuşlar. Hadi. <laughs> Gösterirken bir delikten kaçıyormuş. Gösteriyor. Dolandı iyice. Evet arkadaşlar. Süper bir Arap Mardin. Güzel bir action'ımız oldu. Evet, güzel. Evet. Süper. Bir çekimi bir durduralım. Bizim çatıda devam ederiz arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. <laughs> Daha bizim kuşları yakalayacağım ben. Bir kovalamaca daha yapacağım. Bizim çatıda görüşmek üzere arkadaşlar.
Yeni rakip kümesimiz var. Şükrü Yakar adında. Arap Mardin'i yakalama peşinde. Hazırlıklar yapıyor. Ayakkabılar giyiliyor.
Kuş ondan uzaklaşıyor. Öbür tarafa gitmezse. Gene bacaya mı kondu? Lan gözükmüyor da karanlıkta. Kuş oyundan uçamıyor. Acaba hızlı hareket et be. Ama nereye çekiyorsun? Kuşu göster kuşu. Tamam kepçeyle göster ya. Tamam neyse hadi. Al gel al gel. Evet. Kuşumuzu yakaladık. Bir tane dönek vardı. Fakat şu iki Mardin yüzünden şu minareye kadar gelip o Mardinler yüzünden tekrar aşağı gitti. En son yerini buldu herhalde kuş. Kuş sahibine yakışır. Pek istenlikle söylemiyorum ama olsun. Gelseydi güzel olurdu. Videomuz bu kadar. Abim çekmiş herhalde başını. Hala toparlamaya çalışıyor. Kanadı bantlı kuşları. O da geliyor.
Arkadaşlar çatıya geldim. Ay, bir kaçak daha kondu. Ama onun için bir daha çıkmayacağım oraya. Bir Arap daha var orada.
Onu da Ali abilere söyleyek de onlar gitsin.
Aynen Ali abi, Ali'ler gitsin. Ahmet buradan teşekkür ederim sana. Ne için aradım bilmiyorum ama Ali'ye sorduğumda da orada Mardin var.
Ben de şimdi Tuncay Tüntaş'a söyleyecektim de tüh.
Kuş var. Aha.
Onlara gidiyor herhalde.
Onlara gidiyor ya.
Tüh yanlarına gidiyor.
Ya oradan çekmesi daha rahat olur işte da. İndirdiğimiz her kuş zaten oraya gidiyordu. O da doğru yere gitti. Evet birader. Sen ne yaptın? Çektin mi?
Çektim de o sırada sen gidene kadar dönek vardı.
Ee?
Sağ olsun
O dönek sabahtan beri var biliyor musun?
Emin abinin kuşları yüzünden gelmedi.
Karagalaca mıydı? Kuyruğu elifli miydi?
Yok. Fazla gözükmüyor da. Minareye gelmedi. Minareye kadar geliyor. Emin abinin kuşları da geri gidiyor.
Ee.
At.
Harbi mi lan?
At.
La ayağını yerden keserim.
At.
La git bantla şunu ya.
At.
Lan senin şu bantlamama huyuna...
At abi. At abi.
Lan atmam.
At abi. At.
Atmam lan, bırakırım daha iyi.
Bir saniye abi.
Lan niye atıyorum? Öldüreceksin sen beni kalpten ha. O kadar action yaptım gittim. Bütün binanın bütün zillerine bastım. Dedim evcil hayvanımı dedim kedi kaptı orada falan dedim. Sonra dedim pantermiş falan. Bayağı bir senaryo yazdım. Oy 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 oy.
Uç bakayım mı? Kanalı patladı mı yoksa sana mı?
Yo.
Ben hemen açarım yaparım.
Lan çocuk. Akşam getiriyorsun sabah uçuruyorsun. Daha videosunu çekmedim o kaçırdığın kuşun.
Susasmış. Susasmış.
Susasmıştır tabii canım.
Ben sana dedim bak bunu elle bile yakalarsın dedim.
Ya ben işimi şansa bırakmayayım dedim ya. Hoş geldin kümese. Erkek mi dişi mi diye de bakmadık lan. <laughs> Harbi mi?
Eşi. Sinekli karı.
<laughs> Hani miskiyle yapıyorduk onu.
Onu sen söyledin.
Ya biz ne yapalım biliyor musun?
Mardin'i bırakalım.
Aynen. Lan beni de ters köşe yaptırdın ha. Kuşları azaltırken sen demedin mi? İki takım olsun ya da bir, bir iki takım.
Kuşu bulamadık ki daha.
Bulduk da martı yedi. <laughs>
O da o kadar değil.
Tamam o da o kadar değildi ayrı konu. Bu, bu kadar değildi ayrı konu. Ee, hangisini yapacağız?
Martı.
Şşş. Ya oğlum kaldıracak ya.
Ha, fıs.
Ha orada öyle yapmıyordu ama.
Fıs.
Ayağını yerden kaldırıyor, taklasını atıyordu.
Susuzluktan öyle yapmış.
Susuzluktan mı? Lan sete kalktı. Murat'ta tepki yok.
Kanat sesi olurdu abi.
Ee. Oğlum şimdi karıştırdım ben. Mardin içeride mi dışarıda mı? Ha içerideymiş. Gözünden anladım. Gözleri bir başka bakıyor arkadaşlar. Mardin olunca. Halil İbrahim abi. Bak gör gör ne yetenekler var görüyorsun. Murat kümesin üstünde burada o kadar kuşun arasında yakalayamadım. <laughs> Yüzüne karşı Murat'a gömme yapıyorum. <laughs> Alınmıyorsun değil mi? Ha iyi.
Ay ay.
Benim yakalamaya çalıştığım orada uçuyor.
Evet, bildiğin karga.
Ama uçuyor. Uçuyor.
Aynen bildiğin karga.
Bu uçamıyor.
İyi ki de bak ama sen var ya ileri görüşlü bir insansın. Kardeşim olduğun için ayrıyetten gurur diyorum. Lan kaldırma, o kadar ileri görüşlü olma. Bu da hemen gaza geliyor. La Muro. Murat. Murat. Şaka mı yapıyorsun ya?
Yani ne? Çatıya geldi.
Ya ciddi misin sen ya? Arkadaşlar harbiden bak o kadar eziyet çektim.
Ya ne eziyeti, anca yürüdü şuradan şuraya.
Yürüdüm mü? Kuşları bir çatırdattın dedim. Ha dedim gitti kalktı falan bilmem ne. Ee bekliyorum.
Ne? Ben de bekliyorum kepçeye bakmayı.
Yem at bari yanına, bizim kuşlar da gelsin. Gitti o gitti.
Gel, gel buraya lan.
Gitti uca gitti. Kalkacak şimdi. Oradan bir daha kalkmayacak.
Ya kalkmayacağım. Bir rahat ol, relax ya.
Ya
Kuş bu ya.
hadi akşam getiriyor sabah uçuruyorsun anladım. Lan şimdi kutudan çıkarttım lan.
İnin oğlum aşağı.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ben nelerle uğraşıyorum burada. Senin kuşlar çatırdayacak farkındasın değil mi?
He. Abi bir sakin ya.
Ben sakinim vallahi kımıldamamaya çalışıyorum.
Hiç, hiç sakin değilsin abi.
Kepçe mesafesinden çok uzakta.
Ses konmayın. Oğlum bir yem yakala lan.
Ne oldu? Lan aldın mı? Görmedim ki. Kelebekmiş o güzel. Ben Mardin kalktı zannettim. Üf. Yüreğime indirecek ya. Neyse arkadaşlar çok uzun oldu. Ben bunu iki part yaparım. Kusura bakmayın. O kadar adrenalin harcadım. <laughs> ee, ne harcadım başka? Efor harcadım. Ya! Hala salıyor ya. Tamam şimdi istediğini diğerlerine ne yapıyorsan yap. Evet arkadaşlar.
Yarın uçururuz.
Murat'ın Allah'ım ya Rabbim ya Allah'ım ya. Murat'ın e, bu halleri hakkında yorum yapar mısınız arkadaşlar? Beni kalpten götürecek bunlar ya.
Ha kepçe de bunu çıkıp kullanalım bence. Kümes bunu uzunken kullanamıyoruz.
Aynen. İstediğini yap. Ben her türlü kullanıyorum da.
Bir de
Niye o bir tane şey Emine verdim Mardin'i yakaladığımda kümesin üstünü açtı gitti, o havada yakaladım.
Ha, olabilir de kısayla daha rahat oluyor.
E tamam, doğru söylüyorsun. Evet, bir şey, başka bir şey söylemek ister misin?
Yok, abone olsunlar.
Fazla linç etmesinler seni, öyle mi istiyorsun yani?
Linçlik bir durum yok. Kuşun belli zaten.
Ya niye salıyorsun?
Kuş belli zaten. Kuş bu.
Neyse arkadaşlar. Hadi ben kapattım. İki part yapıyorum, kusura bakmayın.
Yazık mı?